Kamu güvenliğini tamamlayıcı nitelikteki özel güvenlik, toplumsal ve bireysel güvenliğimiz için artık vazgeçilmez olmuştur. Bir bebeğin dünyaya geldiği hastaneleri de, bir insanın yaşamının son noktası olan mezarlıkları da özel güvenlik korumaktadır. Özel güvenlikçilerin deyimiyle beşikten mezara özel güvenlik artık günlük hayatımızın neredeyse bütün alanlarını kapsamaktadır. Özel güvenlik alanının sorunları ve talepleri var. Öncelikle güvenlik sorunu, işsizlik sorunu, uzun çalışma saatleri sorunu, yetki sorunu, iş güvenliği ve riskli meslek grubuna alınmamaları sorunu, statü belirsizliği sorunu, iş kolu sorunu, olumsuz tutumlara maruz bırakılma sorunu. Özel güvenlik alanı insan kaynağı, geniş istihdam olanakları ve mali büyüklüğüyle artık büyük bir sektör. Bugün ülkemizde yedi yüz otuz bin kişi özel güvenlik kimlik kartına sahip. Kayıtlı üç yüz otuz bin özel güvenlik görevlisi fiilen çalışır durumda. Özel güvenlik görevlilerinin çözüm bekleyen önemli sorun ve taleplerine biraz daha derinlemesine baktığımızda, öncelikle güvenlik sorununun en önemli sorun olduğunu görüyoruz. Şöyle ki, dün Adana'da bir ilkokulda meydana gelen olayı hepimiz takip ettik. Yüreğir'de bir ilkokulda kadın özel güvenlik görevlisi okulun bahçesine gelen silahlı bir kişi tarafından kaçırıldı. Geçen haftaysa İstanbul'da metrobüs durağındaki güvenlik görevlisi turnikelerden ücretsiz geçmeye çalışan kişilerle çıkan tartışma sonucu bıçaklanarak yaralandı. Bu ve benzeri olaylara bakınca güvenliğimizi emanet ettiğimiz güvenlik görevlilerinin kendi güvenliği de bir sorun. Önce güvenliğin güvenliğini sağlayacak bir sistemin kurulması demektir bu sorun. Diğer taraftan işsizlik sorunu. yedi yüz otuz bin özel güvenlik eğitimi alarak bu alanda çalışmaya hak kazanmış güvenlik görevlisi var. Fakat şu anda çalışabilen e, sayısı üç yüz otuz bin kişi. üç yüz otuz bin kişi fiilen çalışabilmektedir. Özel güvenlik alanı yüzde elli beş oranında yüksek bir işsizlikle karşı karşıyadır. Bir başka sorun uzun çalışma saatleri sorunu. Özel güvenlik görevlilerinin çalışma saatlerinde bir standart yok. Haftalık çalışma saatleri seksen saate kadar çıkabilmektedir.
Yetki sorunu da önemli bir sorun. Özel güvenlik görevlilerinin yetkilerinin kesin ve açık bir şekilde belirlenmemesi zaman zaman yetkileri aşan emirler verilmesini beraberinde getirmektedir. Bir alışveriş merkezi önünde bir grup öğrenci protesto gösterisi yapıp pankart açarken A V M'nin özel güvenlik görevlileri caddede yapılan gösteriye müdahale etmiştir. Özel güvenlik amirleri yetkisi olmayan bir talimat vermiş, güvenlik yetkilerini aşarak müdahale edilmemesi gereken alana müdahale etmiştir. Buna benzer çok sayıda olayda özel güvenlik yetki aşımında bulunmaktadır. Kolluk kuvvetleriyle özel güvenliğin yetki sınırları kesin çizgileriyle birbirinden ayrılmalıdır. Aksi durumda özel güvenlik hizmetleri tamamlayıcı güvenlik yerine kaos üretiyor. Bu da temel hak ve özgürlüklerin önünde engel oluşturulmasına neden oluyor. İş güvenliği ve riskli meslek grubuna alınmamaları da özel güvenlikçiler açısından önemli bir sorun. yirmi beş Haziran iki bin yirmi Avcılar metrobüs mey-, e, durağında meydana gelen olaya baktığımızda bir özel güvenlik görevlisinin gözünü kaybetmesi sonucuna kadar giden bir süreç yaşanmıştır. Tarihler Aralık iki bin yirmiyi gösterdiğinde Gaziantep'te meydana gelen bir olayın sonrasında ise güvenlik görevlisi hayatını kaybetmiştir. Ve maalesef ölümle sonuçlanan olaylar, yaralanmalarla sonuçlanan olaylar bunlarla sınırlı değildir. Özel güvenlik görevlileri saldırıya, kazaya açık şekilde görev yapmaktadırlar. Eğitimleri, araç gereç donanımları ve sosyal hakları buna göre yeniden düzenlenmelidir. Statü belirsizliği sorunu da bir başka sorun. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunda özel güvenlik hizmeti kamu mahiyetini tamamlayıcı nitelikte sayılmakta, ancak özlük hakları bakımından genel kolluk kuvvetlerinin sahip olduğu haklardan yararlanamamaktadırlar. Ayrıca özel güvenlik görevlileri çalışma şartları bakımından işçi statüsünde, yargılanma ve disiplin konularında memur şartlarına tabi tutulmaktadırlar. İş kolu sorunu da bir başka ve önemli bir sorun. Çeşitli kurumlarda çalışan özel güvenlik elemanları değişik iş kollarında kayıtlı olmasına rağmen Asıl iş kolu olan on dokuz numaralı Güvenlik ve Savunma İş Kolu'nda tescil edilmeyi bir türlü gerçekleştirememektedirler. Talepleri de on dokuz numaralı Güvenlik ve so-, e, Savunma İş Kolu'nda tescil edilmesi olmaktadır. Özel güvenlik, e, hayatımıza, e, son kırk yılda, son yirmi yılda da, e, yoğun olarak girmiş durumda. Artık çocuklarımız da özel güvenlikçilerle, e, kırda, bayırda, e, alışveriş merkezlerinde, bankalarda, e, mezarlıkta, e, hep böyle, e, özel güvenlikçilerle karşı karşıya kalıyoruz. Özel güvenlikçileri, e, o belki de, e, İsrail cihazları gibi ya da çantalarımızın arandığı cihazlar gibi görüyoruz. E, özel güvenlikçiler de tabii, e, bundan dolayı, e, çok sorun yaşıyorlar ve kendilerine insan olarak davranılmasını talep ediyorlar. Özel güvenlikçiler kendilerine güvenlik görevleri yaptıkları sırada karşılaştıkları insanların insan gibi davranmasını talep ediyorlar. Yoğun noktalarda görev yapan özel güvenlik görevlileri günde bazen on binlerce kişiyle karşı karşıya kalıyor, binlerce kişiyle muhatap oluyorlar. Çoğu zaman kötü muameleye maruz kalmaktan şikayet ediyorlar. Özel güvenlikçilerin görmezden gelme sloganı insanca muamele taleplerinin önemli bir çığlığıdır. Bir başka sorun kimlik yenileme ücreti sorunudur. Ee, bu da çalışan ya da işsiz olan, iş bekleyen özel güvenlikçileri, e, önemli ölçüde etkileyen bir sorundur. E, yıllık yenilemeler, e, sonrasında talep edilen, e, kimlik yenileme ücreti de, e, yine, e, özel güvenlikçilerin, e, muaf tutulmayı talep ettikleri bir başka sorun. Ekipman yetersizliği de yine özel güvenlikçilerin, e, talep ettiği bir sorun. Bir başka sorun da toplum yararına çalışma programı kapsamındaki özel güvenlik görevlilerinin kadrosuz çalıştırılma sorunudur. Toplum yararına program kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında görev yapan özel güvenlik görevlileri, yani M E B özel güvenlikçileri sadece okulların açık olduğu eğitim sezonunda çalışmakta, okullar kapanınca güvenlik görevlileri işsiz kalmaktadır. M E B özel güvenlik görevlilerimizin işsiz kalma sorunlarının mutlaka çözümlenmesi gerekmektedir.
Değerli basın mensupları, özel güvenlik alanının bileşenleriyle birlikte hazırladığımız kanun teklifimiz meclis gündeminde beklemektedir. Diğer taraftan yine alanla ilgili özel güvenlik alanının sorunlarının araştırılması çerçevesinde verdiğimiz meclis araştırma önergemizde mecliste beklemektedir. Altı maddelik kanun teklifimizle özel güvenlik görevlilerinin öncelikli sorunlarına çözümler önermekteyiz. Bu çözümler aynı zamanda özel güvenlik görevlilerinin de talepleridir. Bu talepler en asgari, en insani, en temel haklardır. Yerine getirilemeyecek talepler değildir. Buradan bir kez daha İçişleri Bakanı'na, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na, Adalet ve Kalkınma Partili milletvekillerine, Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerine çağrıda bulunuyorum ve göreve davet ediyorum. Özel güvenlik alanı her geçen gün büyüyen sorunları ile alarm vermektedir. Özel güvenlik görevlilerimiz uzun mesailerle, düşük maaşlarla, yetersiz eğitimle, yetersiz ekipmanla ağır çalışma koşullarında feryat etmektedir. Can ve mal güvenliğimizi teslim ettiğimiz, eline silah verdiğimiz yüz binlerce özel güvenlik görevlisini kendi kaderlerine terk edemeyiz.